Bir de inanmayanlar şok yaşayacaklar. Yani o müminler için bir nimet ve sürprizdir. Küfür içinde bela yönünde bir sürprizdir. Çünkü hiç ummuyorlar yani böyle bir şeyin olabileceğini. Yani nasıl olsun ki diyor. Ölürken birden çok korkunç bir ortama geçmiş olacak. Yani kapkaranlık bir ortama. Ve canını da çok ürkütücü görünümlü varlıklar onu döverek almaya başlayacaklar canını. Mesela bu hiç beklemediği bir sürpriz durum. Ve aniden mesela normal arkadaşlar eğlenirken, yemek yerken, mesela hiç olmayacak zannederken, hiçbir şey olmaz zannederken aniden Allah canını alıyor. Bir de can alma zannediyorlar ki sırf hastalanır, yaşlanır, ölür, öyle can alınır. Bir de normal gençken, sağlıklıyken aniden Allah insanın canını alır. Yani şahıs devam eder konuşmaya. Sen onu yaşıyor zannedersin. Yani okuluna gider, devam eder. Yani ikinci bende o devam eder. Bilemezsin onu. Diyor ya Cenab-ı Allah, siz onları sağ zannedersiniz, yaşıyor zannedersiniz. Halbuki onlar ölüdürler diyor.
Evet.
Değil mi? Anlamaz bir şeyden. Ölüdür yani. Ama mesela 19 yaşındadır, 25 yaşındadır, bilemezsin. Onu mesela tam böyle dinle, imanla ilgili bir espri yaparken, bir şey yaparken aniden böyle sille tokat döverek Allah canını alır. Yani melekleri kanalıyla. Birden simsiyah bir ortama girer, karanlık bir ortama girer. Ama arkadaşlar arasında da en ufak bir alamet oluşmaz. Yani böyle öldüğüne dair tabii.
Farkındalık yok.
Kimse de bilmez. Yani Allah'ın öyle bir sanatı vardır. Yani iki türlü öldürür Allah. Bir aleni öldürür, bir de böyle ayaktayken. Yani yahut konuşurken, yahut en eğlendiği anda birden canını alır. Onun için küfür içinde olanlar zannediyorlar ki uzun bir süreç geçecek, yaşlanacak, hastalanacak. O zaman da diyor biz düşünürüz bakalım diyor. Böyle bir şey yok. Yani aniden hiç tahmin etmedikleri anda Allah canını alabilir bir insanın. Yani kalp durmasına, şuna buna hiçbir şeye ihtiyaç yoktur. Yani beyin kanaması, hastalık, şu bu falan.
Bunlar hocam zaten bahane değil mi? Hani bütün hastalıklar.
Tabii yani sebep bunlar tabii sebep.
Bir sebep, evet.
Hiç bunlara gerek olmadan, yani gayet sağlıklıyken, yani süper zinde görünürken, mesela kotrada gezerken, diskoda dans ederken, plajda yüzerken, veya gayrimeşru bir ilişkiye girmişken veya bir şey yaparken, veya dinle imanla alay ederken haşa kendi kafasınca aniden Allah canını alır.
Evet.
Yani o bir sürprizdir ona. Müthiş bir sürpriz. Tabii. Şimdi devam et dendiğinde, yani devam edebilir misin dendiğinde, devam et demez tabii Cenab-ı Allah da, yani devam edebilir misin dendiğinde Kanı iliği çekilmiş oluyor tabii. Devam edemez. Yani beni geri gönderin diyor ondan sonra. Bak geri gönderin, çok iyi olacağım ben diyor. Allah diyor yani bu bir kere mümkün değil diyor. Geri dönemez diyor yani. O olmaz diyor. Ama dönse dahi diyor kaldığı yerden devam eder diyor Cenab-ı Allah. Yani hiçbir şekilde vazgeçmez diyor. Çünkü o avanak zannediyor ki oradaki gördükleriyle dünyaya geri dönecek. E tabii ki sen o kadar zoru gördün mü tabii ki Müslüman gibi davranacaksın. Değil mi?
Doğru.
O ona unutturuluyor. Unutturulduğu için geri dönmüş olsa kaldığı yerden devam eder.
Aynı hayat.
Nitekim mesela bazı dinsiz, ateist insanlar olur. Rüyasında ölür. Cehenneme götürülür onu. Hakikaten bin pişman olur rüyasında. Ya Rabbi ben tövbe ettim der. Bir daha yapmayacağım. Beni dünyaya çevir der. Rüyasında da uyanır. Ya diyor nasıl bir kabus görüyorum. Mesela gülüyor haline. Ne yaptım ben ya diyor. Ve daha da azgınlaşıyor. Yani o rüya olduğunu bildiği için onun müthiş rahatlıyor. Yani bütün azgınlığına devam ediyor. Bu örneği işte hayata yansıtabilirsiniz. Buradan düşünebilirsiniz. Yani rüyasında birçok insan hiza olur. Düzgün hale gelir. Ama uyandığında katlamalı azgınlığıyla devam eder. Birdenbire bambaşka olur. Mesela rüyasında zavallılaşan adam uyandığında azgınlaşır bazen. Tabii bu belirli vakalar için söylüyorum bunlar. Yani istisnai vakalar için söylüyorum.